Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun bir süreden sonra kutu açılımı yapıyorum. Evet. Çok büyük kutu açılımı olacak. Çoğu bu kutu açılımları değil. Bir değil, iki değil, üç tane kutu. Ve maalesef bir tane pirate kutum var. Bu küçük bir şey. 3500 lira. Kim takar değil mi? Yakında bakın 21.000 param var. Evet. Doğru, doğru gördünüz. Yakında Golden Crate açacağım. Bu arada yeni bilgilerim var. Gladiator aldım. <laughs> 600 Robux'a. Daha manyak, daha güzel videolar çıkacak. İnşallah belki tamamıyla bir hardcore videosu çekebilirim ama o çok uzun sürer. Yüklemesi de zor olur. Ama yapmaya çalışacağım, bir deneyeceğim onu. O zaman küçükten büyüğe doğru başlayalım. Ne dersiniz? O zaman başlayalım. Hadi. İyi hadi. Ha, hadi. Sırada premium. Bas gitsin. Mükemmelsin. Şuna bakın. Bu yeni geldi bu arada. Şunlar çıkacağına bak. Şunlar. Şu filan. Bu çıktı. Green Paintballer. Kayıttayım diye hemen küçük bakacağım. Kayıttayım. Size bir geçim olur. Love Grid de açacağız tabi. Hatta bunu da açalım direkt. Barikat kötü. Abi kaç tane çıkıyormuş şundan? Aa, onlar tepkiden çıkıyor sandım. Öldüm. Barikat, bomba bomba, range. Phantom Crate yeni geldi. Başlayalım. Hiç iyi değil. Hadi. Çıksın güzel bir şey. <coughs> Çok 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 iyi. Neyse bir yer bir maç girelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Benden bu kadar. Ben kaçar. Görüşürüz.